Koleksiyoner02'den tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. 5 kuruşları anlatacağım şimdi sizlere. 5 kuruşlar içerisinde bakın tarihlerine dikkat edersek basım sayıları oldukça fazla. Yani üçü de oldukça yüksek sayıda basım gerçekleşmiş. Madeni değerleri üçünün de bronz. Ağırlıkları değişmektedir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 5 kuruş 1958 ve 1968 tarihlerinde olanın ağırlığı 2,5 gramdır. 1969-1973 tarihi arasında olanlar 2 gram ağırlığındadır. 1974 tarihinde olan ise 1,35 gram ağırlığındadır. Herhangi bir maddi değeri yoktur. Sadece koleksiyon değeri vardır. Bunlara ek olarak bir tane daha 5 kuruşumuz var. Onu da sizlere tekrardan göstereyim. Bu da alüminyum madenisinden oluşmaktadır. 1975, 76 ve 77 yılları arasında basılmıştır. 0,9 gram ağırlığındadır. Bu parada ise basım sayısı en düşük olan yıl 1977 yılıdır. Haliyle 190 bin adet basıldığı için değerli bir paradır ama hani maddi değeri öyle çok fazla bir değeri yoktur. Sadece koleksiyon yapmak için bir kenarda bulunması gereken değerli bir para olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.